Shounen animeler hakkındaki görüşleriniz neler? Şahsen ben shounenleri seviyorum ve en sevdiğim animeler arasında birçok shounen yapım bulunmakta.
みゃねか？どうした？みゃね。
Bu yapımların içimizdeki çocuğu harekete geçirmesi dışında bize yüklediği anlamları ve eğlenceli seriler olması genel olarak bana yetiyor. Tabi sadece izlememi sağlayan etkenler bunlar değil. Shonenlerin ilgi çekici olmasında birçok etken olduğunu düşünüyorum. Bunlar ilgi çekici güç sistemleri ve bu güç sistemlerinin destansı savaşlarla desteklenmiş olması, ana karakterin gelişimi ve yolculuğu, yolu boyunca arkadaşlarıyla beraber yaşamış olduğu maceralar veya videonun konusu da olan villainlar. Shounen animelerin başarılı olmasında villainların oynadığı rolün oldukça büyük olduğunu düşünüyorum. Bazı villainlar ana karakter kadar, hatta belki de daha popüler olabiliyorlar. Peki neden bu kadar seviliyorlar? Biliyor musunuz? O zaman gelin bakıyoruz. Villainlar genel olarak karmaşık bir geçmişe ve motive edici bir hikayeye sahiptir. Bu karakterlerle izleyici arasında empati kurabilmek için geçmişleri ve yaşamış oldukları zorlukları gösterilir. Kötü adamların sadece kötü olmadığı ya da kötü olarak doğmadıklarını anlamamızı ve yaşadıkları bir trajediyle birlikte kötü yola sapmış olduklarını görmek bizi derin düşüncelere itmektedir. Örnek olarak Nagato'nun gözünün önünde çocukluk arkadaşı olan Yahiko'yu kaybetmesi veya Vegeta'nın geçmişte yaşamış olduklarından kalma Frieza'ya olan düşmanlığı. Shounen villainları ana karakterin gelişimindeki rolleri büyüktür. Ana karakterlerin villain ile zorlu mücadele sırasında kapışırken kendi sınırlarını aşmaları, buna örnek olarak Ichigo'nun Ulquiorra'ya yenilgisinin ardından kendisini Hollow haline bırakması veya Doflamingo Luffy arasındaki savaş sırasında Luffy'nin lastik meyvesinin gene yaratıcı bir şekilde kullanmasıyla birlikte oluşturmuş olduğu Gear 4 formu bu iki savaşta ana karakterlerin kendi sınırlarını aşmalarını örnek olarak verebiliriz. Villain ve ana karakter arasındaki ilişkiler ana karakterin parlamasında önemli bir rol oynamaktadır. Obito ve Naruto ilişkisi bu konuda verebileceğim en iyi örneklerden biri olduğunu düşünüyorum. Obito ve Naruto'nun geçmişte benzer hayatlar yaşamışlardır ve benzer kişiliklere sahiplerdi. Ancak Obito'nun karanlığa kapılırken Naruto'nun kapılmamaya başarması ve son savaş döneminde Obito geçmişteki kendisini Naruto'da görmesiyle kendini geri aydınlığa çekmekteydi. Bunlar dışında shounen villainleri gerçekten kötü mü gibi izleyiciye bu tarz etik sorular sorarak gri alanlar düşme fırsatı sunmaktadır. Kötü adamların motivasyonu çoğu zaman izleyiciye iyi ve kötü arasındaki sınırı bulanıklaştırır. Bu izleyiciye düşündürücü bir deneyim sunar. Kötü karakterin gerçekten kötü mü olduğu hakkında kafamızda sorular oluşturur. Naruto serisini izlerken birçok defa Madara gerçekten kötü mü diye aklımda sorular geçti. Hatta bu sadece Madara için değil de Naruto serisinde bulunan birçok villain için diyebilirim. Birçok villain Naruto serisinde gri olarak tasarlanmıştır. Havalı, genellikle güçlü, karizmatik ve zorlu karakterler olarak tasarlamışlardır. Bu villainlara genel olarak hayranlık duymamıza ve kendilerine bağlanmamızı sağlar. Kimi zaman ise böyle bir villain'ın ana karakter tarafından nasıl yenilebileceği hakkında kafamızda korkular üretilmesine neden olabilir ki bu da villainlardan etkilendiğimizi göstermektedir. Madara ve Aizen'in bu konuda iyi birer örnek olduklarını düşünüyorum.
Madara'nın Ninja ordusu ile savaşı veya 5 Kage ile olan savaşının ardından kolaylıkla kazanmasının ve klonlarına Susanoo'larımı açtırayım mı demesi veya Ichigo'nun espadaları ile zar zor koşması ve onların çok üstünde olan Aizen'in varlığı izleyici etkileme konusunda başarılı örnekler olabilirler. Genel olarak bahsetmek istediklerim bu kadar. Shounen animelerdeki villainların sadece kahraman için zorluk çıkarma amacı olmadığını, aynı zamanda derinlik, karmaşıklık açısından da izleyici düşündürme açısından da büyük rol oynarlar. Unutmayınız ki kötü karakterlerin arkasındaki hikayede aslında bir kahramanın doğuş hikayesinin başlangıcı olabilir. Yorumlar kısmında en sevdiğiniz shounen villain'ını yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hadi ben kaçar.